Emma duvardaki yazıyı dikkatlice inceledi. "Kapıları aralayın, geçmişi kurtarın." Her harf sanki üzerine basılmış gibi yankı yapıyordu. Bunu çözmeliyiz" diye fısıldadı ama sesi kendinden bile korkmuş gibiydi. Jake geri adım atarak "Ne diyorsun Emma? Bu bir tür tuzak mı?" diye sordu. Ama gözlerindeki korku ona da etki etmişti. Dr. Harris dikkatlice yazıya yaklaştı ve "Geçmişe gitmek, bu ne kadar derin olduğunu görmek hepimizin sonu olabilir." dedi. Ama gözleri parlıyordu, sanki bir çözüm bulmuş gibiydi. Emma birden kapalı olan eski odanın kapısını işaret etti. "Burası. O zaman geçmişi burada bulacağız. Mia burada." Jake korkuyla başını sallayarak "Bu kadar kolay olamaz. Bir şey var, değil mi?" Bir anlık sessizliğin ardından Doktor Harris soğuk bir şekilde "Hayır, bu kolay değil." dedi. "Ama Mia'yı kaybetmemiz bizi bu noktaya getirdi. O zaman bu kapıyı açmalıyız." Emma elleriyle duvardaki yazıyı yoklarken birden yerdeki taşlar kaymaya başladı. Kapı yavaşça açıldı. Hemen derin, karanlık bir boşluk göründü. İçerisi neredeyse çekim gücüne sahipti. Bir ses içeriye doğru çağıran bir fısıldama gibi yükseldi. "Gel, seni bekliyorum." Mia'nın sesi karanlığın içinden çıkıyordu. Ama bu sadece bir yansıma mıydı? Gerçek miydi? Emma ve Jake kalp atışları hızlanmış şekilde birbirlerine bakarak daha fazla beklememeye karar verdiler. Dr. Harris kapının diğer tarafındaki karanlığa doğru adım atarken birden kapı geri çekilmeye başladı. "Mia!" diye bağırarak Emma ilk adımını attı ama bu sefer kapı yavaşça kapanmaya başladı. Hepsi içeri girmeliydi ya da her şey kaybolacaktı. Abone olmayı unutmayın.